Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Muhakemattan birinci makale on iki mukaddemeyi bitirdikten sonra yine birinci makaleye dair sekiz meselecikler vardı. İlk iki meseleyi okumuştuk hatırlarsanız. Ee, küreviyeti arz meselesi, Sevir ve Hut meselesi. Gel gelelim Kaf Dağı meselesine. Üçüncü mesele Kaf Dağı'dır. İşaret. Malumdur, bir şeyin mahiyetini ve keyfiyetini bilmek başkadır. Bir şeyin mahiyetinin keyfiyetini bilmek başkadır. O şeyin vücudunu tasdik etmek yine başkadır. Hatırlarsak bu ifade bize Allahu Alem Kader Risalesi'nin ikinci bölümünde, ikinci makalesinde üçüncü mesele olması lazım. Hatırlarsanız o yedi meselecikten üçüncü meselesi bunu anlatıyor. Bir şeyin mahiyetini bilmek başkadır, vücudunu bilmek başkadır. İnsan kaderde öyledir. Kadere herkes iman ediyor ama mahiyetini tamamıyla ihata edemiyor. Fakat bir kaderin, bir programın var olduğunu herkes biliyor ve tasdik ediyor. Bu bir dipnot olarak hatırımızda kalsın bir girizgahta. Malumdur, bir şeyin mahiyetinin keyfiyetini bilmek başkadır. O şeyin vücudunu tasdik etmek yine başkadır. Mesela Allah muhafaza olsun etsin, falan kişi kanser olmuş, pankreas kanseri. Bak, onun kanserin mahiyetini, patolojik durumunu bilmiyor. Mahiyetini, keyfiyetini tarif etmiyor. Ama o kanser hastalığının, seratanın o vücutta var olduğunu kabul ediyor. Veya mahiyetini biliyor, onun vücudunu göremiyor. Bunların ikisi farklı şeyler. Bu iki noktayı temyiz etmek lazım. Bu iki şeyi birbirinden ayırt etmek lazım. Zira çok şeyler, mesela korona da öyleydi. Koronayı milyon kat büyütünce, yedi bin, sekiz bin, on bin kat büyütünce görüyoruz. E sen korona olmuşsun diyor. Bak, korona olduğunu kabul ediyoruz ama onun keyfiyet ve mahiyetini, büyüklüğünü, şeklini, resmini göremiyoruz. Sadece onun vücudunu kabul ediyoruz. Korona diye bir virüs var, kabul ettik diyoruz. İşte bu iki noktayı birbirinden temyiz etmek lazım. Fark etmek, ayırt etmek lazım. Zira çok şeylerin asıl vücudu yakin iken vehim onda tasarruf ederek ta imkandan imtina derecesine çıkarıyor. Aslında hakikaten var ama vehim, vesvese, insanın algıları acaba yok mu, acaba var mı, nasıl olur falan mevzuyu buraya getiriyor. İstersen yedinci mukaddemeden sual et. Sana naam cevabı verecektir. Hatırlayalım. yedinci mukaddeme şimdi burada ileride Üçüncü mukaddemeye, dördüncü mukaddemeye de İsrailiyat meselesine de gönderecek. Bu yedinci mukaddeme mübalağa meselesi. Mübalağa ihtilalcidir. Bir şeyi vücudundan, varlığından fazla göstermeye çalışmak bazen o şeyin inkarına bile sebep olabiliyor. O da sana evet diyecektir. Hem de çok şeylerin metinleri kat'i iken delaletlerinde zünun tezahüm eylemiştir. Evet, mesela hani kat'iyül metin, kat'iyül delalet etmek lazım değildir. Hani bu ifadeleri hatırlıyoruz daha önceki derslerimizden. Şimdi burada yine ona benzer bir ifade. Çok şeylerin metinleri kat'i iken delaletlerinde zünun tezahüm eylemiştir. Birçok şeyin varlığını kabul etmişiz ama delilleri noktasında birçok üzerine perdeler gelmiş, göremiyoruz. Belki murat nedir olan sualin cevabında efham mütehayyir olmuşlardır. Bir de hani bu Allah kelamıdır. Allah'ın kelamı Allah'a, Allah canibinden mutlaka haktır. Ama o kelamdan senin anladığın murat nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anladığı murat nedir? Cenab-ı Hakk'ın kastettiği murat nedir? Hani bu manaları da daha önceki derslerde hani sadece çağrışım yapsın diye hızlıca söylüyorum. Belki murat nedir olan sualin cevabında efham, fehim, anlayış, mütehayyir olmuşlar. Hayretler içinde kalmışlar. İstersen on birinci mukaddemenin sadefini aç, bu cevheri bulacaksın. on birinci mukaddemeye gittiğimiz zaman neyi görüyoruz? Kelam-ı vahidde ahkam-ı müteaddide olabilir. Yani bir kelamda birden fazla farklı manalar çıkarılabilir. Peygamber Efendimizin hadisleri de böyle, ayetler de böyle, büyük zatların sözleri de böyle. Yani bir insanın söylediği söz, anlayanların anladığı mana ile o adamın söylediğini mahkum, mesul etmez. Kardeşim ben burada şunu kastettim. Sen öyle anladın. Veya bizim orada şöyle bir atasözü vardır. Ben o atasözündeki deyimdeki ifadeyi kullandım. Ama sen onu kendi örfüne göre anladın, yanlış anladın. O senin anlaman beni mesul etmez. Kelam-ı vahidde ahkam müteaddide olabilir. Bunların her birisini hatırlarsanız mukaddemelerde okumuşuz. Bu cevheri bulacaksın. Şimdi bu işaretleri aldık. Neydi işaretler? Bir şeyin keyfiyeti, mahiyetini bilmek ayrı, vücudunu tasdik etmek ayrı. Yine aynı şekilde birçok şey var ki aslında vücudunu biliyorsun, biraz vesvese vehim geliyor. Karıştırıyorsun, te inkar seviyesine götürüyorsun. Bunlar insanların başına gelen şeyler. E bir şeyin e, vücuduna kat'i metin var ama yani kesin kat'i metin var ama delillerini göremiyorsun. Mesela Diyor adam Mars'ta şöyle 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 bulgular var. Bilim adamları bunu kat'î metin haline getirmiş. Ama sana gösterdi. Sonra sen gösteremeyebilirsin. Bunların her biri farklı. Bir de murat nedir? Yani kastedilen maksatta söylenen ifadedeki murat nedir? O da kelam-ı vahitte ahkam-ı müteaddide olabilir. Bir kelamda birden çok fazla mana olabilir. Bunların her birini düşün. Bu sadefleri al. Bu cevheri bulacaksın. Tembih. Vaktaki bu böyledir. Kafa işaret eden kat'iyül metinlerden yalnız kat'iyül metin, kat'iyül delalet olmak lazım değildir. Metin kat'i kesin ama neyi kastettiği anlaşılmaz. Vaktaki böyledir. Kaf'a işaret eden kat'iyül metinlerden yalnız Kaf vel Kur'anil Mecid'dir. Şimdi bir Kaf Dağı meselesi var. Yani Muhiddin İbn Arabi gibi zatlar, Seyyid Abdülkerim gibi zatlar Kaf Dağı denilen bir yerden bahsetmişler. Acaba yeryüzünde bu Kaf Dağı'nın vücudu mümkün mü? E, vücudu mümkün değilse bu şu anda güncel bilim, teknoloji bunu kabul etmiyor. O zaman biz İbn Arabi'ye nasıl, yani Muhiddin İbn Arabi'ye nasıl alim diyeceğiz? Nasıl sözlerine itimat edeceğiz? Bak söylediğini bugün bilim kabul etmiyor. Yeryüzünde vücudu mümkün değil. Halbuki Kaf Dağı İslam dünyasında epey mevzu edilmiş. Hatta öyle ki ta çocuklarımıza hikayeler anlatılırken Kaf Dağı'ndan bahsedilir hale gelmiş. Bu mevzunun aslı mahiyeti nedir? Bakalım, düşünelim, anlamaya çalışalım. Evet, kafa işaret eden kat'î metinlerden yalnız. Yani bir kaf var. Nerede? Kur'an'da Kaf vel Kur'anil Mecid. Bak. Kaf vel Kur'anil Mecid. Kur'an bir kaftan bahsediyor. Kat'î metin var. Evet, doğru. Halbuki caizdir. Kaf sat gibi olsun. Halbuki bu kafa bir mana yüklemek gerekmeyebilir. Caizdir yani, olabilir. Şöyle de düşünebiliriz. Kaf, elif, sat, lam. Yani aslında kaf bir harf olabilir. Orada şifreli bir harf olabilir. İlla ki bir dağ olması gerekmez. Caizdir. Kaf, sat gibi olsun. Dünyanın şarkında değil, yani <laughs> Orta Doğu'da değil, Doğu'da değil, Çin tarafında değil de ağzın, dünyanın şarkında değil, ağzın garbında olsun. Ağzın batı kısmında, hani kaf derken arkadan geliyor ya, hani küçük dilin oradan gelen bir ses. E, dolayısıyla kaf illaki dünyada değil, ağzımızda bir harften de ibaret olabilir. Ne kadar güzel belagatlı bir ifade. Şu ihtimal ile delil yakiniyetten düşer. Bir şeyin kesin olması için alternatifinin olmaması lazım. Üstad bir tane alternatif ihtimal söyledi. O zaman ne dedi? Delil yakiniyetten düşer. Yani bir defa tek bakış açısını çürüttü burada.
Hem de katiyüt delalet bundan başka olmadığının delili, katiyül metin, katiyüt delalet etmek lazım değil. Öyle olmadığının delili şer'in müçtehitlerinden, yani şeriatın fukahasından, fıkıh alimlerinden, müçtehitlerinden olan Karafi'nin la eslelehu demesidir. Yani ne demek bu? Fıkıh alimden, fukahadan, Allahu alem Ahmed İbni Hanbel'in büyük talebelerinden e, bizzat e, fıkıhla alakadar meseleler telif ediyor. Fıkhın herkesin ele almadığı konuları telif ediyor. E, şimdi Karafi ne diyor? Diyor ki la eslelehu. Yani e, bu hadis-i şerif evet doğru kabul ediyoruz ama kesin kat'i mütevatir kaynaklara, kesin kaynaklara, kitaplara dayandırılamıyor. Onun için kabul etmemiz lazım değil diyor. Lakin İbn Abbas'a isnad olunan keyfiyeti meşhuresi dördüncü mukaddemeye bak. Yani dördüncü mukaddeme yine neyi anlatıyor? Hatırlayalım. Üçüncü mukaddeme İsrailiyat. Dördüncü mukaddeme İbn Abbas meselesi. Şöhret insanın malı olmayan insanı mal eder. İbn Abbas'a dayandır rivayetleri. İbn Abbas söylemiş. İbn Abbas'tan böyle böyle birçok şey kabul edilmiş. İşte burada onu söylüyor. Lakin İbn Abbas'a isnad olan keyfiyeti meşhuresi dördüncü mukaddemeye bak ve nispeti sana temessül edecektir. Halbuki İbn Abbas'ın her söylediği sezi, sözü hadis olması lazım gelmediği gibi her naklettiği şey de onun makbulü olmak lazım gelmez. Çok kıymetli. Evet, İbn Abbas sahabenin büyük alimlerindendir ama İbn Abbas'ın İslam'dan önce bir geçmişi var. E şimdi bu söylediği sözler İbn Abbas'ın söylediği kesin olabilir ama İslam'dan sonra, onun ilminden sonra, Kur'an ilminden sonra, Efendimizin rahle-i tedrisinden sonra mı söyledi acaba bu sözü? İbn Abbas, her insanın öyle bir hayatı vardır. Ben on sene önce bir söz söylemişimdir. Şimdi aynı söz söylüyorumdur. Veya farklı şekliyle söylüyorumdur. Şimdi bana diyeceksin ki senin makbul sözün kardeşim o zaman veya on beş sene önce. E benim ilmim yoktu, benim malumatım da yoktu. O gün öyle söyledim ama o yanlışmış. O zaman benim o zamanki söylediğim söz bugün geçerli bir söz değil. Yani benim makbul sözlerimden olması lazım gelmez. İbn Abbas için de aynı şeyi düşüneceğiz. Hem üçüncü mukaddeme İsrailiyat meselesini hem de şöhret meselesini düşüneceğiz. Çünkü birçok mesele İbn Abbas meşhur sahabe olduğundan, şöhret kazandığından her şeyi ona dayandırıp bugüne kadar bize anlatmışlar, göstermişler. Dolayısıyla İbn Abbas'ın her söylediği, naklettiği hadis olması lazım gelmediği gibi ama biz her şeyi hadis gibi alıyoruz. Her sözü de onun makbulünden olmak lazım gelmez. Zira İbn Abbas gençliğinde maalesef İsrailiyata bazı hakaikın tezahürü için hikayet tarikiyle bir derece atfı nazar eylemiş. Yani İbn Abbas dediğimiz zat, meşhur sahabe, gençliğinde İsrailiyatı Bazı hikayetin tezahüratı için, bazı hikayelerin açığa çıkması için hikayet tarikıyla, hikayeler yoluyla maalesef İsrailiyata atfı nazar etmiş. Biraz o işlerle meşgul olmuş. Dolayısıyla oradan bir şeyler alıp gelmiş olabilir. Eğer dersen tabii çok nezaketli ifadeler bunlar. Kırmadan, dökmeden, incitmeden. Eğer dersen muhakkikini sofiye, yani tasavvufun ehli hakikat kısmı Kaf'a dair pek çok tasviratta bulunmuşlardır. Yani İbn Arabi gibi zatlar Kaf meselesinde dağ demiş adam yani. Bildiğin bir dağdan bahsetmiş. Veya işte Seyyid Abdülkerim gibi zatlar. Buna cevaben derim. Meşhur olan alemi misal onların cevelengahıdır. Biz elbisemizi çıkardığımız gibi onlar da cesetlerini çıkarıp seyr-i ruhani ile ma'rezgahı acayibi temaşa ediyorlar. Hatırlarsanız bu mesele on sekizinci mektupta çok detayıyla tarif edilmiş. Aslında bizim oraya gitmemiz gerekmez. Sadece yerini hatalı söylememek adına bakalım. Yani evet, burası işte on sekizinci mektup. Yani bu okuyacağımız kısmı, şu eğer desenden sonraki kısmı çok detaylı anlamak için on sekizinci mektubu iyi anlamak lazım. Biz onu hem YouTube'da da dersler, derste var, yani kayıtlarda da var. Hem de siz açıp on sekizinci mektubu okuyabilirsiniz. Sayfa seksen bir. Bu birinci mesele-i mühimmesi bu mevzuyu, yani bu eğer desen kısmı, şu paragrafı çok güzel izah eder. Evet, eğer desen muhakkikini Sofiye kafa dair pek çok tasviratta bulunmuşlar. Buna cevaben derim. Meşhur olan alem misal onların cevelengahıdır. Yani bizim anlayacağımız şekilde rüya aleminde onlar istediği zaman istediği meseleyi hallediyor. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazı zatlar sual soruyorlar. Yakaz alemde, yani bizim için rüya onlar için bir yakaza gibi, gerçek bir alem gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bazı meseleleri sorup istişare edebiliyorlar. E biz rüyaya giriyoruz, rüyada falanla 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 görüşüyoruz. Bir uyanıyoruz, hiç öyle bir şey yok. Bu onun gibi. Alemi misal, meşhur olan alem misal onların cevelengahıdır. Onların evleri gibidir. Oralarda gezerler. Biz elbisemizi çıkarttığımız gibi onlar da cesetlerini çıkarıp seyir ruhaniyle o marezgahı acayibi temaşa ediyorlar. Kaf ise o alemde onların tarif ettikleri gibi mütemessildir. Yani evet, orada görünen bir şekli var. Mesela rüyada bazen görüyoruz, birisini görüyoruz, bir arkadaşımız, eşimiz, bir uzvunu görüyoruz mesela, kafasının normal insan kafası gibi değil. O gördüğümüzü söylüyoruz. Onlar da gördüklerini söylemişler ama o gördüğümüz şekli mütemessil olan şekli yeryüzünde vücudu yok. Bir parça aynede semavat ve nücum temessül ettikleri gibi bu alem-i şehadette velev küçük şeyler de olsa çekirdek gibi alem misalde tecessüm-ü manisi tesiriyle bir büyük ağaç oluyor. Bu iki alemin ahkamları birbirine karıştırılmaz. Hatırlarsanız on sekizinci mektupta İki çoban kardeş vardı. Birisi yatıyor, birisi uyanık. Ee, bir tane rüya görüyordu. O rüyadaki ne diyor? Bir süt denizi gördüm. Ee, büyük bir köprüden, mağara delikli, pencereli bir köprüden geçiyordu. Sonra oraya giren bir tane işte insanın sinek yani kendisi oluyor. O, o süt denizinden geçip büyük dikenli bir orman ağacı, ormanın üzerine gidip sonra altında hazine buluyordu. E şimdi bunun rüyada hakikati mümkün, rüyada mümkün. Ama hakikatte uyanık olan ne diyor? İşte o süt denizi şu bizim süt sağdığımız kabımızdır. O köprü dediğin, tünel dediğin şu kavalımız, flütümüzdür. Ee, bu o giren şu sinektir, böcektir. Ondan sonra oradan çıkıp geldiğin şu gevendir, dikenli dağ çiçeği. O gel o altını kazalım sana göstereceğim diyor. İşte on sekizinci mektupta detaylı izahı var. E bak birisi karıştırıyor, birisi karıştırılan şeyin hakikatini görüyor. İşte bu mesele. İşte Muhyiddin Arabi'nin bu iki alemin ahkamları birbirine karıştırılmaz. İşte Muhyiddin Arabi'nin mağazı kelamına muttali olan bunu tasdik eder. Yani Muhyiddin Arabi'nin sözlerinin özünü bilen bunu anlar. Çünkü Üstad Hazretleri mektubatta yine bahsediyor. Bizim seviyemize çıkmayan bizim eserlerimizi okumasın. Benim seviyeme gelmeyen benim kitaplarımı mütalaa etmesin. Benim neyi kastettiğimi anlayamayacak olan beni yanlış anlar demek istiyor. Ama avamın veyahut avam gibi adamların mabeynlerinde müştehir olan keyfiyet ki kaf yere muhittir ve müteaddittir. Kaf yerde bir yerdedir. Avam insanların arasında olan konuşulan mevzu ise yerde bir yer, yani bir dağ gibi ve çok çeşitleri var. Her ikisinin ortasında beş yüz senedir ve zirvesi semanın ketfine mümastır. Yani ketfi omuzuyla birleşiyor. Yani şu demek, siz uzaktan gökyüzü masmavi iken bir dağa baktığınız zaman ister beş yüz sene mesafede olsun, isterseniz gözünüzün önünde olsun, ne kadar büyük olursa olsun veya ne kadar küçük olursa olsun gökyüzü dağın omuzuna basmış gibi görünür değil mi? E şimdi böyle görünüyor uzaktan bakınca. Hakikatte gitsen ya hele, hele bir de güneş o dağdan batıyorsa gidiyorsun. Ya gideyim de hele şu güneşi yakalayayım oradan desen yakalayamazsın. Veya keyfiyetini seyredeyim desen seyredemezsin, anlayamazsın. Veya denizde batan veya göllerde, Van Gölü'nde batan güneş gibi mesela. Veya denizde batan, Karadeniz'de batan güneş gibi. E bakıyorsun ya biraz yüzeyim, e, denizin içine güneşin girdiğini göreyim. Mümkün mü böyle bir şey? O onun ketfine mümas, yani omuzunun üstünde gibi görünüyor bize. E birçok şey insana öyle görünüyor ama yanına vardığın zaman öyle değil. Evet, bunu ne kıymetli olduğunu bilmek istersen, şuradan hatta devam edelim. Kaf yere muhittir. Her ikisinin ortası beş yüz senedir ve zirvesi semanın ketfine mümastır. İlâ ahiri hayalatihim. Ne kadar hayal kurarsan kur bunun üzerine yani. Bunu, bunu ne kıymetli olduğunu bilmek istersen git üçüncü mukaddemeden fenerini yak. Yani İsrailiyat meselesinden fenerini yak. Oraları temaşa ederek gel. Burada ne demek istediğimi anlayacaksın. Sonra gel bu karanlığa gir. Belki ab-ı hayat olan belagatı göreceksin. Evet.
Yani eğer sen İsrailiyet meselesini sıyırır anlarsan e, belagatla bu meselenin aslında hakikatini anlarsın. Hakikaten yani hani fahir olmasın. Elhamdülillah ne dediği gayet açık, net anlaşılıyor. Buraya kadar okuduk, istifade ettik elhamdülillah. Gayet net görünüyor hem de. Evet, eğer bu meselede bizim bu meselede olan itikadımızı anlamak istersen bil. Yani peki Bediüzzaman bu meselede ne düşünüyor? Bil ki ben kafın vücuduna cezmederim. Evet, kafın varlığını kabul ederim. Fakat keyfiyeti ise havale ederim. Yani ne olduğu, nasıl olduğu o düşünülür, bakılır, herkes fikir yorum yapabilir. Ama bir kaf var. İstersen bunu harf olarak kabul et. Yani az önce bahsetti ya, kaf vel Kur'anil Mecid meselesi yani. Kur'an kafa yemin ediyor. Demek bir kaf var yani. İstersen sen buna <laughs> ağzın garbındaki harf de, istersen daha de, ne dersen de, ama bir kaf var. Fakat keyfiyeti ise havale ederim. Eğer bir hadis sahih ve mütevatir keyfiyetin beyanında sabit olursa iman ederim ki murad-ı nebi sadık ve doğru ve haktır. Yani buna dair bir hadis varsa, sahih hadis, mütevatir bir hadis varsa Peygamber Efendimiz nasıl söylemişse öyle kabul ederim, iman ederim. Murad-ı Nebi sıdk, doğru ve haktır. Peygamber Efendimiz neyi kastetmişse, nasıl kastetmişse doğrudur, haktır. Fakat Murad-ı Nebevi üzerine, yani Peygamber Efendimiz ne demişse, Peygamber Efendimiz dediğinden senin ne anladığın değil. Bak burayı iyi ayıralım. E, Peygamber Efendimiz şu hadisten ben böyle, beni ilgilendirmez. Efendimizin dediğini kabul ederim ama onun kastettiği mana üzerine ben yorum yapamam. Senin yorumunu da kabul etmem bu noktada. Yoksa Nas'ın mütehayyelleri üzerine değildir. Yani insanların hayaletleri üzerine ben böyle anlıyorum, Peygamber bunu demek istemiştir. Bunu kabul etmem. Zira bazen fehmolunan şey muradın gayrısı. Bazen senin anladığın benim kastettiğimin gayrıdır, başkasıdır. Bu meselede malumumuz budur. Kaf Dağı, şimdi Üstad Hazretleri izah edecek. Çok güzel, nazik, nezih ifadeler, kibar ifadeler çok güzel belagatla anlatmış. Kaf Dağı ekser şarkı ihata eden ve eski zamandan bedevi ve medenilerin aralarında, yani bedevi ve medeni, medeni herhalde burada Çinliler, bedevi dedikleri de e, bizim e, Cengiz Hulagu gibi manalar, o çağlara baksak, oraya göre yorumlasak. Ekser şarkı ihata eden, doğunun tamamını kuşatan, eski zamandan bedevi medenilerin arasında fasıl olan, bir çizgi gibi, hat gibi olan ve azamı cibali dünya olan, dünyanın en büyük dağlarından olan çamuların, çamuların, çamularının annesi olan Himalaya silsilesidir. Ta buralara giden yani alimlerin, coğrafya alimlerinin, yani gerçek fenni alimlerin keşiflerini, anladıklarını veya tespitlerine göre dünyadaki bütün dağlar Himalaya dağlarının teşavüp etmiş halidir, şubeleşmiştir, şubeleridir.
Bu silsilenin ırkından cibali dünyanın ekserisi teşavüp eyledikleri denilir. Yani bütün dağlar bu silsileden geliyor. Bu hal öyle gösteriyor ki Kaf'ın dünyaya meşhur olan ihatanın fikir ve hayali bu aslı teşavüpten neşet etmiş olmak gerektir. Eğer illa Kaf'a bir dağ diyeceksen e sen buna Himalaya dağları diyebilirsin. E çünkü Çamular dağlarının da annesi temelinde orası var. Bütün dağlarda bugün bilim adamlarına göre oradan şubeleşmiş. O zaman Himalaya silsilesi olabilir. Çünkü orada da orası var doğu tarafında. E, Kur'an'a mevzu olmuş bir mevzu. Şimdi hani biz Kaf Dağı'nı hikaye gibi görüyoruz ama e, bu üstadın anlattığı mesele hep Kur'an'ın mevzu ettiği bahisler. Onun için kıymetli. Bu aslı teşavüpten neşet etmiş olmak lazım gelir. Veya e, teşavüp etmiş olmak gerektir. Ve saniyen alemi şehadete suretiyle ve alemi gayba manasıyla müşabih ikisinin mabeyninde bir berzah olan alem misal o muammayı halleder. Alemi şehadet, şu içinde yaşadığımız alem, dünya. Alemi gayb, bizim bilmediğimiz, görmediğimiz bütün alemler. Manasıyla müşabih, manasıyla birbirine benzer. İkisinin mabeyninde ortasında olan bir berzah. Alemi misal o muammayı halleder. Yani rüya alemi bu meseleyi halleder. Kim isterse keşf-i sadık penceresiyle, o rüyayı sadık menfeziyle ve şeffaf şeyler dürbünüyle ve hiç olmazsa hayalin verai perdesiyle, perde arkasıyla <clears throat> o aleme bir derece seyirci olabilirler. Bu alemi misalin vücuduna ve onda maninin tecessüm etmelerine pek çok delail vardır. Binaenaleyh bu kürede olan kaf o alemde zül'a, zül acayip olan kafın çekirdeği olabilir. Hem de saniin mülkü geniştir. Yani Allah'ın mülkü kainat geniştir. Bu sefil küreye münhasır değil. İlla kafı burada aramak da gerekmez. Kainatta bir sürü yer, belki Mars'ta. Yani bilmediğimiz milyonlarca gezegenler, yıldızlar var. E herhangi bir yerde de olabilir. Feza ise mesela işte Tarık yıldızından ve semai ve Tarık diye başlayan ayet-i kerime Tarık suresi e, tak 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 diye öten, ses çıkartan bir yıldızdan bahsediyor. Dünya ile hiç alakası yok. E şimdi Tarık deyince bir yerde bir Tarık aramak, aramak gerekmiyor yani. Bugün bilim adamları diyor ki Arapçada Tarık e, kapı çalmak, böyle yapmak manasına gelir. Tak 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 diye ses çıkartan bir yıldızdan, bir gezegenden bahsediyorlar. E, Kur'an oraya yemin ettiği olabilir yani. Bu da onun gibi kainat dünyaya münhasır değil. İlla dünyada aramak da gerekmez. Belki o büyük zatlar, yani muhakkikin-i sofiye e, kainatın başka bir yerinde görürler. Dünyada aramaya çalışıyor veya dünyada gibi yorumlanıyor. Anlaşılır diye gibi söylüyor. Ona an hepsi ayrı ayrı mevzular. Kaf o alem olabilir. Hem de sani mülkü geniştir. Feza gayet vası, yani kainat o kadar büyük. Allah'ın dünyasından